Canım benim. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Benim bu köpeğin gözüm bir yerden ısırıyor ama nerede?
İsmi Minnoş olsun. Hayır, o kedi ismi. Hmm, bence Boncuk olsun. O da kedi ismi. Hiç de değil.
Bari şu yeleği çıkarın.
Beğenmedin mi? Değiştirsek mi acaba? Aa, bu da olmadı değil mi? Yok yok olmadı. Bu çok güzel oldu.
İnanmıyorum ya. Maymun olduk bunların elinde. Seni var ya Gorfo seni.
Of! Of! Ne yapsam yaranamıyorum. Olacak şey değil.
Çocuk onlar, takmayın kafanıza.
Çocuklar karnınız acıkmıştır. Çok güzel cevizli kek yaptım. Getireyim de yiyiverin. <laughs>
Ben üç dilim yerim.
Üzülmeyin, ben onlarla konuşurum şimdi.
O kadar para harcadın, gördün mü gününü?
Şımarık şeyler ne olacak? Göstereceğim ama onlara günlerini.